Nuran Şimşek, selamünaleyküm efendim, aleyküm selam. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alem-i misalde şehadet eder. Sözler alem-i misalde şehadetlik nasıl oluyor? İzah eder misiniz? Bize bu dünyada her ne ki görüyorsan emanet verilmiştir. Ve onlar senin muamelatını, muameleni ahirette senin lehinde veya aleyhinde şehadet ederek şahitlik edeceklerdir. Yani mesela sen bir araba sahibi oldun. Yani basit bir misal vereyim. Allah sana bir güzel taksi nasip etti. Şimdi o arabayı hayırda kullanmak var, şerde kullanmak var. Hayırda kullanmak, insanların yardımına koşmak, hizmet etmek, imana, Kur'an'a hizmet etmek gibi işlerde kullanmak var. Bir de işte ne bileyim esrarcılık, bilmem nelik, bilmem nelik, yanlış işlerde kullanma var. Şimdi o vasıta güzel bir vasıta olduğu halde yanlış işte kullanıyorsun. Hatta burada dahi yakalarlarsa hükümet senden onun hesabını sorar. Sen niye bu arabayla, hatta el koyuyorlar arabaya. İçerisinde uyuşturucu falan bulurlarsa arabaya el koyuyorlar. Bu eşya bizim lehimizde veya aleyhimizde ahirette şahitlik edecektir. Sen şimdi namaz kılmayan bir insanın bir bardaktan su içmesi. Sen bu bardağı ölü mü zannediyorsun? Bu bardak ölü değil. Bu bardak hayatlı. Bunu ilim dahi öyle, yani fizik ilmi dahi öyle söylüyor. Şimdi bunda hücreler var, atom hücreleri var. Bu atom hücrelerinde eksi, artı, yüklü protonlar, nötronlar var, bilmem neler var. Onlar kendi etrafında hiç durmadan yüksek bir devirle dönüyorlar. Bunun gazı nere, motoru nere, nereden dönüyor, kuvveti nereden alıyor? Hepsi Allah'tan. Allah bu bardağı canlı yapmışsa bunun kullanılmasında şehadet olur. Allah'ım sen beni bunun elinden kurtar der. Bu adam namazsız, niyazsız bir adam. Dua eder ama sen bunun duasını duymazsın. Sen bunun duasını duymazsın. Mahlukatın hepsi öyledir. Şimdi bu zamanımızda diyor ya bizim duamızda, Allah'ım dini musibetten bizi muhafaza et. Musibeti diniye'den sana sığınıyoruz. Dini musibetten. Dini musibet nedir? Dağdan gökten taş yağma falan değildir yani. Dini musibet, Allah'ın yasak ettiği şeyler sana yasak görünmüyor.
Allah'ın helal ettiği şeyler de sana helal görünmüyor. Dini musibet bu. Yani namaz kılmış, sabah namazı kılmamış. O günün kendisi için nasıl bir zindan, nasıl bir yıkıntı, nasıl bir felaket, helaket olduğunun idrakinde değil. Yani bir nevi mecnun olmuş yani, bir nevi aklı fikri başından kalkmış. Din namına. Musibet bu işte. Namaz seni rahatsız etmiyor. Namaz kılmamak seni rahatsız etmiyor. Haram bir şey yapmak seni rahatsız etmiyor. Harama girmek sana rahatsız etmiyor. Dini musibet bu işte. Dini musibetten Allah'a sığınırız. Dini musibet bu işte. Akşama kadar dini musibet işliyoruz. Şimdi en mühim Allah'ın emri olan Es-salatu imadu'd-din, dinin direği olan namazı terk ediyor veya kaçırıyor. O günün nasıl bir zulümat içerisinde geçtiğinin farkında bile değil. Yani öyle bir perişan ki o perişanlığın fark edecek bir akıl seviyesi de yok. Yani mecnun aklından. Böyle bir insanın dokunduğu her şey onun aleyhinde şehadet eder. Allah'ım sen beni bunun belasından kurtar. Bu namaz kılmıyor. Onun için bu mahlukat, bütün mahlukat senin aleyhinde <coughs> ahirette dokunduğun her şey hesaba çekilecek ve onlar senin hakkında konuşacaklar. Senin aleyhinde alem-i şehadette, alem-i misalde şehadet ederler. <coughs> Dokunduğun her şey Allah'ın mahlukudur. Her şey Allah'ın mahlukudur. Şimdi mesela insanların elbisesi çalışmaktan yırtılmaz. İnsanın elbisesi günahtan yırtılır. Günahkar adamın elbisesi yırtılır. <laughs> Takvalı, ibadetli insanların elbisesi şey olmaz, eskimez. Çok uzun müddet, yani bunda bir dayanma gücü var. O müddette ancak bu rahatsız olur. Kendi kendine fıtri bir rahatsızlık olur. Yoksa gününden evvel olan yırtılma, yamalama bilmem ne, o günahtan oluyor. Mahluk rahatsız oluyor senden yani. Mahlukat senden rahatsız. Gömleği sen basit bir şey mi zannediyorsun? Onun için her eşya senden şikayetçi olur namaz kılmazsan. Hepsi canlıdır, cansız bir şey yoktur alemde.